Merhaba arkadaşlar, beş Eylül Salı iddaa tahminleri, günün banko maç iddaa analizleri ve iddaa yorumları, betting tahminleriyle sizlerleyim. Video sonundaki veya yorumlardaki kanallarımdan banko kuponunuza farklı maçları ekleyebilirsiniz. Saat sıfır ikide Arjantin Primera Ligi'nde Ferro evinde Mitre'yi konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Ferro oynadığı en son karşılaşmada Chicago Forever'a dört iki mağlup olmuş. Rivadavia ile bir bir berabere kalmıştı. Maipu'ya bir sıfır kaybetmiş. Evinde Villa Dalmine'yi üç sıfır yenip deplasmanda Deportivo Madryn'e bir sıfır mağlup olmuştu Ferro. Mitre'nin form durumuna baktığımızda Riestra ile bir bir berabere kalmış. Cordoba'ya dört iki mağlup olmuş. Atalanta'yı iki sıfır yenmişti. Suarez'e üç sıfır kaybetmiş. Evinde yine Juniors'a iki bir mağlup olmuştu Mitre. Ferro ile Mitre arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim ilk yarı bir buçuk alt. Arjantin Primera National'da Gimnasia evinde Nueva Chicago'yu konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Mendoza oynadığı en son karşılaşmada üç birlik skorla All Boys'a mağlup olmuştu. Evinde Cuarto'yu bir sıfır yenmişti. Belgrano'yu bir sıfır kaybetmiş. Brown'u dört bir yenip Deportivo Moron'la deplasmanda iki iki berabere kalmıştı Mendoza. Nueva'nın form durumuna baktığımızda evinde Alvarado'ya dört bir mağlup olmuş. Flandra'yı bir sıfır yenmişti deplasmanda. San Martin'le sıfır sıfır, Unidos'la sıfır sıfır golsüz berabere kalmıştı. Evinde Brown'u ise üç iki mağlup etmişti Nueva Chicago. Mendoza ile Nueva Chicago arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim ilk yarı bir buçuk alt. yüzde seksen üstü başarı oranı yakaladığım katıl grubumuza beklerim.
Haftanın kazandıran iddaa programı ve iddaa bülteni
futbol ve bahis günlük iddaa sağlam taktikleri
yayınlarımızda görüşmek üzere. Hoşça